Evet dostlarım, hepinize tekrar merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Sıcaklar geldi, yerimi kapattım, köpeklerimin yerlerini ayarladım falan filan derken zaman aktı gitti. Yeni evladımız geldi. Ee, Türkiye'nin şu anda bildiğim kadarıyla tek primerle dişi egzotik bulisi Cevriye geldi. Birazdan Cevriye ile tanışacağız. Cevriye de yaman. Simba gibi topla oynuyor. Simba biliyorsunuz kimseyle anlaşamıyor dostlar. Hani gerçekten e, yanına köpek köpek koymakta zorlanıyordum. Ama Allah'a şükür Cevriye geldikten sonra arkadaşlar Erdi poket hastası. Ee, Simba geldi. Simba'yı beğenmedi. Baba bu ne ya, ben bunu nasıl gezdireceğim dedi. <laughs> İnsanlar korkar dedi. Zaten Simba biraz sinirli ya. Ana, ana Cemhur sesine bak lan. Ee, biz de Cevriye'yi gittik bulduk. Helga Amerikan Bully Eskişehir'den Ali Dursun'dan e, aldık geldik Cevriye'yi. E, lan ne diyorsunuz arkadaşlar, Cevriye güzel mi? Şimdi e, zorlu bir süreç geçirdik. Nasıl bir süreç geçirdik? Simba hiçbir canlıyı kabul etmiyor dostlarım. İnsan olsun, köpek olsun. Ee, Cevriye de biraz sorun yaşayacak gibi hissettik kendimizi. Erdi, ne yaptınız Cevriye ile Simba'yla?
İlk önce Simba'nın tabii ki de güvenliğini sağladık. Sonra Cevriye'yi yanına koyduk. Sonra zaten Simba anladı zaten kendisinden dişi olduğunu. Zaten kızlara el kalkmaz biliyorsunuz arkadaşlar. Simba da centilmenliğini yaptı. Tabii ki de ona iyilik gösterdi arkadaşlar.
Evet dostlar, şimdi Simba'yla Cevriye ile oyunlar oynayacağız. Başlayalım mı? Başlayalım hadi Erdi. Dostum.
Simba'yı sıkı tut.
Baba sakın bırakma bak ha. Hayır, Simba da agresif, ayıramayız. Ha, sakın. Kardeş denk geldi. Ee, kasmasız çıkmış.
Evet dostlar, şimdi Simba ile Cevriye'yi e, bırakacağım. Top oynayacaklar. İnşallah top için kavga etmezler değil mi lan Erdi?
Bilmiyorum vallahi, ikisi de topu çok seviyor.
Öyle bir şey oldu mu hemen herkes müdahale etsin ha. Evet dostlar, Erdi bir tane topu şuraya şutlasana. Ay, bir dakika bir dakika. Evet Cevriye, hayır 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 hayır. Cevo'ya bak, iki parça. Evet dostlar. Gerek sevgimizle Simba'yı sosyalleştirdik. Ha, tabii ki bu bütün köpekler için, bütün canlılar için değil. Ha, a, e, sakinleştim sakinleştim ama tabii ki her zaman güveni elden bırakmıyoruz ve son topumuzu atıp yürüyüşe geçiyoruz. Cevriye'ye karşı hiç... Emeklerim, emeklerim, e, çabalarım sonuç verdi. Simba eğitimlerimize cevap veriyor. Yani şu an için seven insan sayısı çoğaldı. Ee, Simba'yı hiçbir köpeğin yanına koyamıyordum. Simba için üzülüyordum. Hani tek kalacak, yalnız kalacak. Evin içinde de sıkılıyor. Gündüzleri çıkarmak zorunda kalıyorum terası oraya buraya. Ee, başka köpeklerin yanına da koyamıyordum. Hep diyordum lan yazık, deli gibi ortada kaldı köpek diyordum. Allah'a şükür e, Cevriye geldi. Şimdi Cevriye ile anlaştı. Nasıl anlaştı? Cevriye geldi. Cevriye bu arada, bu arada sekiz aylık arkadaşlar. Ee, Cevriye kızandaydı. Kızanın bitmesini bekledik eşleşmesinler diye. Kızanı bitti. Kızanı sonunda getirdik ama kızan kokusu halen olduğu için Simba dişi olduğunu direkt anladı ve e, Cevriye'yi kabul etti. Şu an Cevriye'yi kendi çocuğu, eşi ne sanıyor bilmiyorum artık ama Cevriye'yi koruyor yani. Bu da bizim için iyi bir şey. Gördüğünüz gibi Simba Cevriye'ye gerçekten izin verdi. Bu beni mutlu etti. E, çünkü biliyorsunuz Simba çok sertti. Gerek bizim çabalarımızla gerek sevgimizle Simba'yı sosyalleştirdik. Ha, tabii ki bu bütün köpekler için, bütün canlılar için değil. Ha a, e, sakinleştim sakinleştim ama tabii ki her zaman güveni elden bırakmıyoruz. Arkadaşlar Cevriye çok kibar. Hani şey aman Simba çok kibar. Cevriye'ye karşı hiç sert hareket etmiyor. Hani şöyle söyleyeyim. Galiba Cevriye'nin Nazik olduğunu, hani yapacağı hareketten ya da şöyle söyleyeyim, Simba ökkeş olduğunun farkında. Yapacağı her hamlede Cevriye'ye zarar vereceğinin farkında büyük ihtimalle. E, o yüzden şey yapmıyor. Cevriye'yi kesinlikle hırlama, sert hareketler yapmıyor. Bu bizim için iyi mi? Tabii ki iyi. Köpeklerimiz anlaşıyor. Hadi bir de sen yap bakayım be. Bakayım Erdi'nin Cevriyesi. Cevriye'ye Simba'nın gelini diyebilir miyiz artık? Hani Chucky'nin gelini vardı ya. Olabilir mi? Öyle bir şey de olabilir. Neyse. Gel buraya. Bak.
Gel.
Simba gel buraya.
Dışarı kaçmasın.
Simba. Gel buraya. Evet dostlar. Bu poketler, egzotikler, e, X-Large'lar kadar oyunlarla, gezmeyle uyumlu değiller. Şurada hepsi hepsi e, iki top oynadı. Görüyorsunuz hallerini. E, biraz daha hani bunu aşmak için ne yapacağız? E, yürüyüşlerini sıklaştıracağız. Ciğerlerini açacağız. Yüzme yaptıracağız. E, gibi gibi biraz daha kondisyona sokmaya çalışacağız. İzmir'de gerçekten hava çok sıcak ama hani biliyorsunuz kral ne sıcaklarda geziyordu. Ee, tabii o da dinleniyordu ama ara ara baya büyük gezilerden sonra bunlar iki top oynadılar. Şu an Simba dağıldı resmen. O yüzden fazla zorlamadım. Ee, biz gezi yapacaktık. Ee, ama biliyorsunuz benim köpeklerimin sağlığı her şeyden daha önemli değil mi Erdi?
Vallahi öyle.
Her şeyden daha önemli. Ee, o yüzden geziyi durdurduk. Şu an e, arabaya da bindirmiyoruz. Dinlenmelerini bekliyoruz. Niye mi bekliyoruz? Arabada da sıcak çarpmasın diye biraz soluklansınlar. Ee, eve götüreceğiz ama e, ilerleyen saatlerde gezi bir daha yaptıracağım. Çünkü gerçekten ciğerlerini açmam lazım bunların. Ee, şu an hiç hoşuma gitmediler. Ne oldu babam? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu lan sana? He? Ne oldu? Cevriye de aynı şekilde, Simba da aynı şekilde. Ee, ben panik oldum. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, hani gerçekten panik oldum yani. E, top ya. üç dört tane top değil mi Erdi?
Yani üç dört tane top pat- patlattılar hepsi.
Evet, hepsi hepsi üç dört tane topu patlattılar. O da koşturmadı peşlerinden. Yani direkt önlerine attık. Ee, ona rağmen e, bittiler. Demek ki e, egzotikçiler, poketçiler, e, dikkat edin evlatlarınıza. Bu arada arkadaşlar Simba e, ekstrem bir evladımız. E, ben evlatların her videoda her şey, şey söyleyebiliyorum. Yeri geliyor pitbull diyorum, yeri geliyor egzotik diyorum, yeri geliyor pocket diyorum. Onun ne olduğu e, tarım kayıtlarında zaten kayıtlı, mikroçipli, bütün köpeklerin pasaportlu. Bu şekilde dostlarım videolarımızı sıklaştıracağız. Beğendiyseniz ne mutlu bize. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Bir şey diyeceğim mi Arda?
Like atıp ve yorum yapmayı unutmayın. Yakında çok güzel videolar gelecek. Takipten çıkmayın.
Helal sana. Hadi çocuklar gidiyoruz.